Yine kazandım.
seksen yedi helal.
Çok yavaşsın.
Hedefi bu. Silah var.
Etti üç.
Bir düşman kaldı.
Nice. Oy.
Head solo.
Wow.
Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
Oh, bir hoş oldum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Etti üç. Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört.
Info.
Backside.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Yakın.
Kanka sağında. Sevle istersen.
Bir düşman kaldı.
Etti üç.
Sen bilirsin.
altı.
Ne?
Ne?
Oha.
Eskiden olsa ipe dizerdi.
Vallahi yaşlandık amına koyayım ya.
İlk adım benden.
Yukarıdan pikliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orospu evladı.
Hareketlere bir bak maymun amına.
Orospu çocuğu ya.
Yük kalmadı.
Kaç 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 kaç. Amına koyayım.
Ananı
Ananı sikeyim.
Okay, take it.
Madem oynamak istiyorsunuz.
But now, oh, what the fuck?
Dikkat dikkat.
Çok yavaşsın.
Kabusa gömülün.
Spike ortada düştü.
Może nie dawaj reza teraz. Albo daj szybko teraz, teraz. A może nie.
Bir düşman kaldı.
Rotuję.
Etti üç.
I'm ulting, guys. Winning.
Hadi kısa bir mola.
Spike A'da düştü.
Spike almamız lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kola ne oldu ya?
Bir düşman kaldı.
Iskalamam. Tuzağım yok edildi.
Tabanca.
Nice lan.
Vuramam.
Kanka okum birazcık uzağa gitti.
Sıradaki.
Görüş kısıtlanıyor.
Çok yavaşsın. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Info.
Spike A'da düştü.
Oh shit, he's here man.
Fazla uzaklaştım.
Bura bak.
Hoşça kal.
Helal lan sana.
Bana güvenmedin bak, kalbimi kırıyor.
Öleceksin ama şimdi. Ananı sikeyim, nasıl görmedi oğlum.
İşi bitti.
Amanı.
Elveda.
O çıkış ne ya?
Yine kazandım.
A'da düşman görüldü.
Tavanda değildim.
Dolduruyorum.
Ananı sikeyim can.
Tuzağımı
Biri solda biri heaven.
Bu kadar.
Bir tane daha var altında chamber.
Spike yerleştirildi.
Kaçtım.
Side.
Omen elli beş. Omen
Oğlum gelsene sayda. Manyak mısın lan?
Yine kazandım.
Sayda girdim, bir sayda girmiyor.
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
Önümde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mide aldım.
Arka var. Double door double door
Tavanda değildim.
Vurdum.
Bizim base var, bizim base var. Dikkat edin.
Bacağına vurdum onun. Helal olsun.
Çok oku.
Oh my god. Bir. Bir tanesi arkada.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Hüseyin öleceksin. Arkada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Vuruşumu gördün mü? Son anda. Tak tak.